O sevginin ne kadar hızlı büyüdüğünü yaşayarak kadınlarımızın çoğu müşahede ediyorlar. Kutsal temel şey aslında varoluş gayemiz ya da varoluşumuzun temel kadın insan, erkeklerse insanoğlu. İnsanoğlunun yine sağlaması gerektiği adaleti, merhameti, sevgiyi, hoşgörüyü hiç orantılı sağlayacak şekilde cinsiyet temelli ya da biyolojik temelli bir şekilde ayırmak hakkaniyet ölçüsüne hiçbir şekilde uymuyor. Kadınlarıma hepinize şükranlarımı sunuyorum. Biz birlikte güçlüyüz ve birbirimize bağlıyız. Birbirimizi tasnif ederek, ayırarak bir yere varmamız mümkün değil. Onun için sizler de ailenizde çocuklarınızı yetiştirirken özellikle kız çocuklarını bu bilinci aktararak büyütün. Onlar hayata karşı güçlü olsunlar. Daha sağlam zemine bassınlar. Eğitimlerini daha iyi alsınlar. Okula gitsinler. Öğrenme süreçlerinde siz anneler olarak onlara pozitif ayrımcılık yapın. Erkeğe verilen özenin birse kız çocuklarınıza üç özen gösterin. Onları daha iyi yetiştirin. Onlar bizleri, sizleri geleceğin anneleri, geleceğin iş insanları, kadınları, güçlü insanlar olarak topluma daha çok sevgi versinler. İçimizde yaşadığımız ve toplum içinde gördüğümüz birçok kötülüğü de hep beraber yenelim. Dolayısıyla bu vesileyle bir araya geldiğimiz için Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nün şahsında bütün personeline, buraya katılım gösteren siz değerli kadınlara şükranlarımı sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kalbiniz ne için çarpıyorsa Rabbim onu sizlere nasip etsin. İyilikler, güzellikler sizinle olsun. Toplum üzerindeki başta şehit annelerimiz olmak üzere tüm annelerin de ellerinden öpüyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Mart Dünya Kadınlar Günü farkındalığımız yüksek olsun. İçimize karşı olan, birbirimize karşı olan sevgi ve saygımız sonsuz olsun. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.
Geleceği yazıyor. Kadın isterse dünya değişir.
Kadınlar zorluklara meydan okuyandır.
Kadın sokağa şeker satan.
Bir kadının korunmaya değil, değer görmeye ihtiyacı var.
Okuyan, araştıran, çalışan, evlatlar yetiştiren ve en önemlisi de insanlığı öğreten kadınları her zaman baş tacı yapmalıyız.
Kadınlarına iyi davranan.
Anında umudu barındıran, başta şehit anneleri olmak üzere coğrafyamızın yeni nasırlı anneleri, kadınlarını Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bütün umutları, hayalleri onlarla beraber geleceği kucaklasın. İyilik ve güzellikler onlarla birlikte olsun. Kötülüklerden ve kötü şeylerden Rabbim onları korusun. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Her anlamda, her konuda eşim hem yanımda hem arkamda.
Beraber yaşamak, beraber çalışmak, beraber geçinmek. Böyle bir hayat olmazsa da yaşamak zor.
Beraber e, aile kurumunu kurduğumuz eşimle, bir erkekle bunu beraber yürütmenin kolaylığını paylaşıyorum.
Her alanda aktif olmalı kadınlar.
Kesinlikle kadınlar iş hayatında olmalı. Neden? Çünkü toplum kadın ve erkekten oluşuyor. Kadın olmadığı bir yerde üretim de olmaz, gelişim de olmaz.
Dolanır canım oy, sende çok haller bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yar yaman olur vay vay. Ben yari görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay. Limandır liman aman aman, Magusa limanı. Limandır liman aman aman, beni öldüren de yoktur bir iman. Uyan uyan, uyanmaz oldun.